Annem gibi avuç içiyle dokunuyorum kaybettiğim her sevgiye. Rengim Kürtçe, imgem Türkçe iken gramersiz acılar yaşıyorum umut yolculuklarında. Aksakallı ölüm müjdesi oluyorum Nusaybin'de. Ağlasam Diyarbakır oluyorsun yoksulluğumda. Her ağlama yankısız çığlıktır Van'da. Evcil hüzünlerimden arda kalan gözlerime sürmesin. Yosun kokmalıyım bu gece sana. Bozkırlardan gelme özüm ile. Kehribar şafaklar armağan etmeliyim içindeki çocuğa. Uyan. Sana varamazsam uzaklaşırım. Uyan.